Bir gün biri almış oğlunu babasının cenazesi mezarına gidiyor böyle. Yasin okuyor. İlk Felak okuyor böyle. Dua ediyor. Babasına bağışlıyor. Diyor oğluna. Oğlum bak diyor, ben babama diyor. Ben de kendi babama diyor. Bak Yasin okudum. Bunu okudum diyor. Sen bunu okur musun diyor. Okumam diyor. Neden yavrum? Babası öğretmiş, sen bana öğretme diyor. Babası öğretmiş okuyorsun. Sen bana öğretmiyorsun sen bana diyor. Böyle. İşte muhterem böyle ya. Yani çocukların bir şey kalmasın muhterem böyle böyle. Mesela yazın gidiyor ama ya denetim lazım böyle. Ne öğren, ne yaptı bakalım. Araştırma gerekiyor bunları böyle. Peki ne okusun Kur'an okuma bilmeyenler ezber bildiğini okusun. Fatih-i Şerif'i böyle böyle. Ayet-i Kürsi okun, Amenerrasulü okusun böyle. E, Felak Nas okusun böyle, İhlas okusun böyle. Ne biliyorsun bunları böylece? E, kısa, uzun okumuşsa iki sene okusun. Tek okusun muhtemelen böyle. Sarma şey getirsin. Sonra dua eder. Bunları yapar bu şekilde. Hem okuyan bundan sevap alır, hem okuduğu buna gider. O da gider. Yani Allah'ın der, Allah'ın sana memnun, iki tarafta memnun olur.